Hepinize merhaba. YouTube'u çok özledim.
Ben merhaba. Hep ben İpek.
Ben Zehra.
Arkadaşlar biz uzun zamandır video atamıyoruz. Bu arada bu şapka ha, saç değil yani abi.
Evet. Evet, ben de
Uzun zamandır saç şey çekemiyoruz, <laughs> saç mı çekemiyoruz?
<laughs> video çekemiyoruz.
Video çekemiyoruz.
Evet, bunun sebebini söylerim.
Neden? Neden?
Önce ben söyleyeyim.
Tamam, yarısından da ben söyleyeceğim.
Ya ben bayramdan bayağı bir önce köye gitmiştim. Köyde internet yok.
Bayramdan
Akıllı telefon yok. Nasıl çekeyim?
Bayramdan 2 hafta, 3 hafta önce gitti. Ve orada internet yok. Hiçbir şey yok. Telefonu bile yok. Annesi babası
Sıfır. Ya annem, abim.
annesi burada kaldı. Zehra ile abisi şeye gitti, köye gitti, yapma. Zehra ile annesi, ay ya Allah'ım.
Bekliyorum. Ay ya ben nenemgille köye gittim. Köyde ne internet var ne bir şey yok.
Kışları
Hiçbir şey yok anam. Çok sıkıntı.
biz niye sülalemiz <laughs> Bu arada biz kuzen falan değil. Ya neneleri köye kar yağdığı için, bekle.
Evet, biz köye gittik.
Kışları köye kar
Kar yağdığı için.
yağdığı için nenesi ve dedesi Adana'ya geliyorlar. Adana merkeze geliyorlar yani Zehra'nın evine geliyorlar. Yaz olunca da yine evlerine gidiyorlar.
Yok bir de olmadı evimin adresini ver.
Bir de Zehra orada internet yok, abisiyle gitti. Abisi telefonunu vermiyor Zehra'nın telefonu.
Abim benden bir hafta sonra geldi be.
Abisi ondan bir hafta sonra geldi.
Dakikamız azalıyor. 2 dakikamız var.
Hemen hiçbir şey anlatmıyorum. O dakika telefonda hiçbir şey çekemedi. Ben Zehra'ya ulaşamadım ve ben zaten Zehra'ya ulaşamadığım için ben içerik hiç bulamadım. Tek başıma ne çekeceğim falan hiçbir şey bulamadım.
Ben oradan işte ulaştığımızda fikir falan söylemeye çalıştım. Onlar da olmadı işte. Tek kişi olduğu için tam eğlenceli olmuyor yani. İki kişi olunca böyle espriler falan yapılıyor. Gargar şamata, gırgır şamata.
Belki birazdan aşağı bahçemize ineriz. Orada da video çekebiliriz. Değil mi Zehra?
Evet.
Biraz çok güneş var şu an bahçede. Birazcık güneş gölge gelince bayağı bütün bahçe gölge geliyor.
Zaman azalıyor. 2 dakika var.
Ha tamam, zaten bitireceğiz videoyu şimdi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada bu sadece açıklama videosuydu. Şarjımızı doldurup geliyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Öptüm.